Avustralya, hem bir ülke hem de bir kıta olmasıyla eşsiz bir yer. Yani okyanuslarla çevrili tek başına bir kara parçası. Bir ülke olarak kendi hükümeti ve yasaları var. Bir kıta olarak ise uçsuz bucaksız ve çeşitli bir coğrafyaya sahip. Avustralya, hareketli şehirlerinden kurak çöllerine kadar zengin bir yaşam çeşitliliğine ev sahipliği yapıyor. Hikayesi, kadim kökenlerin, farklı kültürlerin ve olağanüstü bir doğal mirasın hikayesi. Eyaletler ve bölgeler Avustralya'nın çeşitliliğini keşfetmek. Avustralya, geniş ve çeşitli bir coğrafyaya sahip bir ülkedir. Her köşesi kendine özgü doğal güzellikler ve kültürel zenginliklerle doludur. Avustralya 6 eyalet ve 2 büyük anakara bölgesine ayrılmıştır. Bu eyaletler ve bölgeler ülkenin farklı iklimlerini, manzaralarını ve yaşam tarzlarını yansıtır. Her biri ziyaretçilere ve yerel halkına benzersiz deneyimler sunar. Her eyalet ve bölgenin kendine özgü bir karakteri ve cazibesi vardır. Bu çeşitlilik Avustralya'yı keşfetmeyi heyecan verici ve zenginleştirici bir deneyim haline getirir. Doğal güzelliklerden kültürel etkinliklere kadar her şey burada bulunabilir. En kalabalık eyalet olan New South Wales, ikonik Sydney Opera binasına ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca Sydney Harbour Bridge ve muhteşem plajlarıyla da ünlüdür. Bu eyalet hem modern şehir yaşamını hem de doğal güzellikleri bir arada sunar. Kültürel canlılığıyla bilinen Victoria, kahve kültürüyle ünlü bir şehir olan Melbourne'a ev sahipliği yapmaktadır. Melbourne, sokak sanatı, festivalleri ve canlı müzik sahnesiyle tanınır. Bu şehir sanat ve kültür meraklıları için bir cennettir. Sunshine State olarak da bilinen Queensland, tropikal yağmur ormanları ve büyük set resifi ile sizi cezbetmektedir. Queensland aynı zamanda altın kumsalları ve sıcak iklimi ile de bilinir. Bu eyalet, doğa severler ve macera arayanlar için ideal bir destinasyondur. En büyük eyalet olan Batı Avustralya, kıtanın üçte birini kaplar ve engebeli kıyı şeritlerinden antik kaya oluşumlarına kadar göz alıcı manzaralara sahiptir. Bu eyalet, geniş açık alanları ve doğal harikaları ile ünlüdür. Batı Avustralya, keşfedilmeyi bekleyen birçok gizli hazineye sahiptir. Geniş bir alan ve seyrek bir nüfus. Avustralya en küçük kıtadır ancak yine de çok geniş bir kara kütlesidir. Yaklaşık 8 milyon kilometre karelik bir alanı kaplamaktadır. Büyüklüğüne rağmen Avustralya yaklaşık 26 milyonluk nispeten küçük bir nüfusa sahiptir. Bu da bolca alan olduğu anlamına geliyor. Nüfus yoğunluğu düşüktür ve insanların çoğu doğu ve güneydoğu kıyılarında yoğunlaşmıştır. Bu da Avustralya'yı hareketli şehirlerin uçsuz bucaksız outback vahşi doğasına yol açtığı zıtlıklar diyarı yapar.
Hareketli şehirler ve ikonik yapılar. Avustralya'nın şehirleri, kültür, ticaret ve inovasyonun canlı merkezleridir. Bu şehirler, modern yaşamın tüm unsurlarını barındıran dinamik merkezlerdir. İnsanlar, sokaklarda yürürken, kafelerde otururken ve mağazalarda alışveriş yaparken şehrin enerjisini hissederler. En büyük şehir olan Sydney, ikonik limanı, Sydney Opera Binası ve Liman Köprüsü ile ünlüdür. Bu yapılar şehrin simgeleri haline gelmiştir ve her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Sydney, aynı zamanda plajları, parkları ve canlı gece hayatıyla da tanınır. Sanatı ve kültürüyle bilinen Melbourne, büyüleyici ara sokakları, dünya standartlarında yemekleri ve gelişen bir spor ortamına sahiptir. Şehir, sokak sanatı ve grafitileriyle ünlüdür ve her köşede bir sanat eseriyle karşılaşmak mümkündür. Melbourne, aynı zamanda uluslararası spor etkinliklerine ev sahipliği yapar. Queensland'in başkenti Brisbane, nehir kıyısındaki bölgeleri ve Gold Coast'a yakınlığıyla rahat bir yaşam tarzı sunmaktadır. Şehir, sıcak iklimi ve açık hava etkinlikleriyle bilinir. Brisbane Nehri boyunca yürüyüş yapabilir veya su sporlarıyla vakit geçirebilirsiniz. Güney Avustralya'nın başkenti Adelaide, festivalleri, şarap bölgeleri ve tarihi mimarisiyle bilinir. Şehir, yıl boyunca birçok kültürel etkinliğe ev sahipliği yapar ve şarap severler için ideal bir destinasyondur. Adelaide, aynı zamanda tarihi binaları ve güzel parklarıyla da dikkat çeker. Batı Avustralya'nın başkenti Perth, Akdeniz iklimine sahiptir ve güzel plajlar ile dünyanın en büyük şehir içi parklarından biri olan Kings Park'a ev sahipliği yapmaktadır. Perth, aynı zamanda modern mimarisi ve canlı kültürel sahnesiyle de bilinir. Şehir, doğa ile iç içe bir yaşam sunar ve ziyaretçilerine unutulmaz deneyimler yaşatır. 5. Bölüm, Eşsiz yaban hayatı için bir cennet. Avustralya, benzersiz ve çeşitli yaban hayatı ile ünlüdür. Bu geniş kıta, her biri kendi ekosistemine sahip olan çok sayıda farklı bölgeye ev sahipliği yapar. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bir dizi canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Bu hayvanlar, milyonlarca yıl süren evrimsel süreçler sonucunda bu topraklarda gelişmiştir. Kangurular, koalalar ve wombatlar, hayal gücünü yakalayan ikonik keseli hayvanlardır. Bu hayvanlar Avustralya'nın sembolü haline gelmiş ve dünya çapında tanınmıştır. Uçamayan bir kuş olan emu, ülkenin sembolüdür. Emular, hızları ve dayanıklılıklarıyla bilinir ve Avustralya'nın geniş açık alanlarında özgürce dolaşırlar. Avustralya'nın suları göz kamaştırıcı bir mercan, balık ve diğer deniz canlıları dizisine ev sahipliği yapan bir UNESCO Dünya Mirası alanı olan Büyük Set Resifi de dahil olmak üzere deniz yaşamıyla doludur.
Bu resif, dünyanın en büyük mercan resif sistemi olup dalgıçlar ve doğa severler için bir cennettir. Sevimlisinden meraklısına kadar Avustralya'nın yaban hayatı, kıtanın olağanüstü biyolojik çeşitliliğinin bir kanıtıdır. Her köşede keşfedilmeyi bekleyen yeni ve ilginç türler bulmak mümkündür. Bu çeşitlilik, Avustralya'nın doğal mirasının korunmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatır. 6. Bölüm Avustralya'nın dünyadaki yeri. Avustralya, Güney Yarımküre'de Hint Okyanusu ile Pasifik Okyanusu arasında yer almaktadır. Dünyadaki konumu nedeniyle genellikle aşağı ülke olarak anılır. Avustralya'nın kuzeyinde Endonezya takımadaları, kuzeydoğusunda Papua Yeni Gine ve güneydoğusunda Yeni Zelanda ile çevrilidir. İzolasyonu kendine özgü bitki örtüsünün, faunasının ve kültürünün şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Avustralya'nın vahşi yaşamı arasında dingolar önemli bir yer tutar. Dingolar genellikle çalılık ve çöl bölgelerinde yaşar ve sürü halinde avlanırlar. Ayrıca Avustralya'nın nehirlerinde ve kıyı bölgelerinde tuzlu su timsahları bulunur. Bu timsahlar hem karada hem de suda yaşamlarını sürdürürler ve avlanma becerileriyle ünlüdürler. Dingolar ve timsahlar Avustralya kültüründe de önemli bir yere sahiptir. Yerli halkın mitolojisinde ve sanatında sıkça yer alırlar. 7. Bölüm Antik topraklardan modern ulusa tarihi bir yolculuk. Avustralya binlerce yıl öncesine dayanan zengin bir tarihe sahiptir. İlk sakinleri olan Aborjin Avustralyalıların toprakla derin bir manevi bağı vardır. 1. yüzyılda Avrupalıların gelişi bir dönüm noktası oldu. İngiliz kolonizasyonu yerleşim yerlerinin kurulmasına ve yerli halkların yerinden edilmesine yol açtı. 1. yüzyılda altının keşfi büyümeyi hızlandırdı. Avustralya, 1901'de eyaletlerini ve bölgelerini tek bir ulus olarak birleştirerek bir federasyon haline geldi. 8. Bölüm Aborjin Mirası, Toprağın Koruyucuları. Aborjin Avustralyalılar, dünyanın en eski yaşayan kültürünün koruyucularıdır. Tarihleri 65 bin yıl öncesine dayanıyor. Ülke dedikleri toprakla derin bir manevi bağları vardır. Sanatları, hikayeleri ve gelenekleri Avustralya'nın kadim tarihine benzersiz bir pencere açmaktadır. Avustralya'nın gerçek özünü anlamak için Aborjin kültürünü tanımak ve saygı duymak esastır. 9. Bölüm Avustralya'nın küresel önemi. Avustralya, dünya sahnesinde önemli bir rol oynamaktadır. G20, Birleşmiş Milletler ve İngiliz Milletler Topluluğu üyesidir. Demir cevheri, kömür ve doğalgaz dahil olmak üzere doğal kaynakların önemli bir ihracatçısıdır. Avustralya aynı zamanda yüksek yaşam kalitesi, eğitim sistemi ve sağlık hizmetleriyle de bilinir. Bilim, teknoloji ve sanata yaptığı katkılarla küresel çapta tanınmıştır.
10. bölüm, sizi aşağı ülkeyi keşfetmeye davet ediyoruz. Avustralya, harikalar ve çeşitlilik diyarıdır. İkonik yaban hayatından hareketli şehirlerine kadar eşsiz ve unutulmaz bir deneyim sunmaktadır. Geniş manzaralarını keşfetmek, zengin kültürüne dalmak ve arkadaş canlısı insanlarıyla bağlantı kurmak kalıcı bir izlenim bırakacaktır. İster macera, ister dinlenme, ister kültürel deneyim arayın, Avustralya her gezgine sunabileceği bir şeye sahiptir. Gelin ve aşağı ülkenin büyüsünü kendiniz keşfedin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup yorum ve beğeni yaparak bize destek olabilirsiniz.